BİR PARKTA KIZ ÇOCUĞU UYUYORMUŞ. Ballard ismini duyunca kaçıyormuş. Endişe etme Ballard, kız çocukları affetmez.
Yeah.
Hayvanlara tecavüz ediyoruz. BİRAYI da su gibi tüketiyoruz. Ballard aşireti asla ayık gezemez.
Yeah.
Biz 31 arabamız 4 çeker. İki zenci doğmadık çok beter. Siyah olan her şeyi mahvediyoruz. Motorlu testereyle gaspa çıkarız. Aylarca yıkanmamaktan bıkmayız. Babam kardeşiyle evlendi, hallediyoruz. Yeah.